Şimdi biraz özel hayatınıza geçiyoruz. Acaba sizi hiç kaçırdılar mı arabayla efendim?
Beni mi?
Evet.
<laughs> Aman efendim, nereden kaçıracaklar?
Emin misiniz efendim?
İmkansız.
Böyle bir olay yaşandı ve olayın tanıklarından birisini biz hemen çağırıyoruz efendim.
Beni kaçırdılar.
Evet efendim. Buyurun efendim. Sinema oyuncusu, yönetmen Kartal Tibet Bey geliyor.
Şimdi anladım. Ay yavrum.
<laughs> Şakamızı anlatır mısınız efendim? <laughs>
Şimdi anladım kaçırılmamı. Evet. Ben de diyorum bu yaştan sonra kim kaçırır?
Bu bir şaka tabii. Film çalışmasındayız yine Adile Hanım'la beraber. Yoğun bir çalışma, yorulduk. İşten dönerken de söz verdik birbirimize ki işle ilgili konuşma yapmayalım. Yani kurtulalım diye. Ne yapacağız? Adile Hanım'la uğraşıyoruz. Bunlar defalarca tekrar ediyor, neyse. Sonunda bir gün arabada ben, Tarık Akan, Münir Özkul, Halit Akçatepe ve Adile Hanım yine geliyoruz. Her zamanki gibi cam açıldı, arka cam. Tarık camı kaputun üstüne bam diye vurdu. Eyvah, zelzele oluyor. Münir abi ne yapacağız Kartal dedi. Ben frene bastım, bir sağ bir sol yapıyorum. Fren patladı. Adile iki gözünde iki yaş, yapma. Münir abi ağlıyor, takviye ediyor. O arada Halit Akçatepe Adile'nin pabuçlarına saldırdı. Bu kediyi kim koydu buraya, niye attı? Ortalık birbirine giriyor. Adile çığlık çığlığa dur yapma falan derken Adile açtı camı. Ama bu şaka buna benzer.
Direksiyon da altında.
Ha ha tamam.
Direksiyon, evet.
En sonunda benim de bir numara var. O şeyi korna yerine çıkartıp Adile'nin kucağına attım. Eyvah, direksiyon çıktı, ne yapacağız diye. Adile iyice çıldırmak üzere. Bu şaka hep yapılıyordu. O sonuncu anlattığım şimdi. Camı açtı ve bağırmaya başladı. Tam Nişantaşı meydandayız. İmdat! Kaçırıyorlar. Ben Adile Naşit. Yardım eden yok mu?
Tabii. Ya burama geldi. <laughs> Bir değil, iki değil.
Ama mahvetti. Dur Adile ne yapıyorsun diye biz Adile'yi zorla içeri aldık. Yapma etme diye. İşte bunu yaparsanız böyle olur dedi. Yapma etme, peki bir daha yapmayacağız dedik. Sanıyorum Divan Oteli önüne doğru gelirken ekip çevirdi bizi. Durun aşağı inin diye. Eyvah, polisler hepimiz aşağı indik. Ne oluyor, ne bir kaçırma olayı varmış diye. İş çığırından çıkmak üzere. Ne yapalım ne edelim? Adile'ye bakıyoruz. Yok efendim, ya polisler de tanıdı tabii. Birazcık hem yani suçlu gibi bakıyorlar hem de bir şey oluyor, farkındalar. Adile Hanım bir şikayetiniz var mı dediler. Adile evet efendim kaçırıyorlar beni demez mi?
Adile yapma, etme. Kaçırıyorlar dedi. Şimdi polisler bakıyor. Bir polis çok şey yaptı, işi ciddiyete aldı ve zabıt tutmaya kalkıyor. Komiser anladı tabii olayı. Dedi herhalde film çekiyorlar. Uğur Dündar'ın gizli kamerası gibi bir kamera olabilir. Herkes aramaya başladı etrafı. Neyse neticede olay anlaşıldı ve ama trafiği ihlal ettiğimiz için bir ceza kesildi. Parayı ödemek lazım. Maalesef hiçbirimizde para yoktu. Anamız ödedi.
Evet, en kötü kurban.
<laughs> Çok teşekkür
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
ediyoruz efendim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Buyurun.
Sevgiler, başarılar.
Sağ olun. Buyurun efendim. Sahnede hep alkış aldınız. Filmlerinizi izleyen kitleler oyun gücünüzü, sanatçı kişiliğinizi alkışlayıp sizi sevdiler. Ama ender de olsa bazı sahne çalışmalarınızdan sonra umduğunuz tepkiyi alamadığınız günleri de yaşadınız. Bunlar 40 yıllık sanat yaşamınızda bir ikiyi geçmez. Şimdi bakalım ekonomik güçlüklerden kaynaklanan bu hayal kırıklıklarını hatırlayabilecek misiniz?
<laughs> Tabii ki hatırlayacağım da o kadar heyecan içindeyim ki hepsi aklımdan gitti dersem inanın. <laughs> Evet, halbuki dün gece bütün bunları düşündüm.
O halde biz ünlü tiyatro ve sinema sanatçısı Sayın Münir Özkul'u davet ediyoruz.
Canım. <laughs>
Buyurun efendim. Hoş geldiniz. Münir Bey, fuar serüveninizi dinleyebilir miyiz?
Kabak daha çok onun başına patladı, benim yüzümden oldu.
Estağfurullah.
Bir ara evlenmeye <laughs> karar verdim ben. Hiç de param yoktu. Bizim her şeyimiz o. Yani Marco Paşa'mız, babamız falan. Ertem'e gittim dedim. Ertem böyle böyle evlenmek istiyorum, param yok. <laughs> Bir çare bul dedim. Hemen buldu. Dedi ki fuar yaklaşıyor. Siz beraber dedi fuarda Adile'yle şov yapın, <laughs> para kazanırsınız dedi. Dedim Adile'ye nasıl söyleriz? Bunu onları bana bırak dedi. Biz çıktık Adile'yle. Sadık abi bir şeyler yazdı. Sadık Çemli. <laughs> Koşuyoruz. İşte çıktık sahneye. <laughs> Koşuşuyoruz oradan oraya. 15 dakika falan bu iş. Bir işaretler yapıyorlar.
Sahne uzuyor.
Biz de iyi bir şey oluyor zannediyoruz. Meğer çok uzuyormuş. 40 dakika falan sürdü.
Onlar bize böyle yaptıkça biz daha aman ne güzel oynuyoruz diyoruz.
Böyle yaptıkça biz güzel oluyor falan yani.
Halbuki bize kesin.
Ve sahneye çıktığımız zaman alkış kıyamet bir kıyamet koptu. Çıkarken öyle olmadı. <laughs> Hafif oldu alkış. Oradan anladık.
Suratlar değişti, seyircinin.
Suratlar değişti falan. Biz otele geldik ikimiz. Başladık ağlamaya. Kaçalım mı? İntihar mı edelim? Sonunda tabii tatlıya bağlandı. Adile Her şeyi de o kadar güzel alır ve karşısındakini de teselli eder ki gene o teselli etti.
Sonra başarıyla devam ettiniz herhalde gösteriye, değil mi efendim?
Kısalttık, işte Allah'a şükür falan indirdik, bir şeyler yaptık.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Sağ olun.
Sağ olun. Şöyle alalım efendim sizi. Evet, 40 yıllık sanatçı Adile Naşit'in maddi birikimini araştırmayı hiçbir zaman düşünmedik ama şu anda oturduğunuz sobalı eve ayda 50 bin lira kira ödediğinizi, hatta evvelki gün soba nedeniyle bir yangın tehlikesi atlattığınızı biliyoruz.
Maşallah.
Öğrendik. <laughs> Bu arada Sayın Erol Simavi'nin birçok sanatçıya uzanan yardım elinin size de maddi manevi büyük destek sağladığını belirtmeden geçemiyoruz. Yaşam mücadelesini sürdürürken bir gece kulübünde değerli sanatçı arkadaşlarınızla birlikte yine sahneye çıktınız. Buradaki çalışmanız sizi çok tedirgin etmişti. Bir türlü alışamıyordunuz gazino atmosferine. İşte bu gecelerin birinde arkadaşlarınızı çok güldüren bir hareket yaptınız. Ne yapmıştınız efendim?
Ben mi?
Evet.
Efendim şimdi onu hatırlayamayacağım şöyle ki bütün arkadaşlarım bilirler, çok korkağımdır. Orada da gene tabii maddi sorunlarımız olduğu için çalışıyordum gece kulübü.
Evet efendim.
O zamanlar çok hadiseler oluyordu. Onun için <laughs> korkulu gittiğimde bu gece mi vurulacağız yarın akşam mı derken neler yaptığımı hatırlayamıyorum.
Anarşik dönemde değil mi efendim o dönem?
Evet, evet. Çok kötü günlerimiz oldu yani.
O halde o geceyi, bizim anlatmak istediğimiz geceyi değerli sanatçı Sayın Perran Kutman'dan dinleyelim.
Heyecan. Ah canım.
Buyurun efendim.
<laughs>
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Anlatır mısınız efendim?
Efendim, Adile ablayla beraber gece kulübünde çalışıyoruz. Pek alışık olduğumuz bir ortam değil, hiçbir şey bilmiyoruz. Öyle sığıntı gibi gidip bir yerlerde <laughs> oturuyoruz. Kimse bizi ciddiye almıyor tabii orada.
Estağfurullah.
Ihlamur içiyoruz yani, hani sahneye çıkmadan önce bir içki hiç anlamıyor. Ihlamur komiler getiriyor koyuyor ıhlamur önümüze. Hiç kimse ciddiye almıyor. Adile abla o şovda bir çocuk oynuyor.
Anladım.
Kısa pantolonlu, soket çoraplar, lastik ayakkabılar, bahçıvan modeli burada <laughs> böyle. Ve kasketi var başında. Şimdi bu çalıştığımız gece kulübünün sahnesine 4 basamak inilip öyle giriliyor.
Anladım.
Biz Pakize Sunay'la o sahnenin ağzını kapatmışız. Basamakların altında ikimiz. Çiçekler, orada bir set var, oraya konuluyor müşterilerden gelen çiçekler. Onlara bakıyoruz işte, aa, bilmem kim de yollamış. Oo hadi sana yine var diyor, o çiçeklere bakıyoruz. Adile abla da o kıyafetinin basamakların en üstünde dayanmış sahnesini bekliyor. <laughs> Girecek sahneye. Biz hiç farkında değiliz. Çiçeklere kaptırmışız kendimizi. O kadar kibar ki demek ki şeyi diyecek vakit bulamadı. Çocuklar çekilin sahne laf bulamadı bunları demek ki. Birdenbire Adile ablanın şurandan uçtuğunu gördüm. Basamakların üstünden fırlattı kendini. Takip ettik. Hop halinde sahnenin ortasına düştü.
Yazık ya, ayağı burkuldu kalktı, idare etmeye çalışıyor. Girmek istiyoruz sahneye ama Pakize'yi de gülmekten girmemize bir hafta olur olmaz her yerde güldüm bu. <laughs> Kıyamam böyle.
Bir de galiba efendim sahneye şampanya gelmişti değil mi?
Biz alışırız içeride ıhlamuru içmişiz, çıkmışız sahneye. Birdenbire ikimiz oynarken karşıdan iki garson geliyor. Şampanya kovanın içinde, birinin elinde bardaklar geldi. Sahneye çıktı. Pat, şampanyalar patladı. Dedi ki
Tabanca patladı zannettim.
Ama patlıyordu değil mi efendim? Arada sırada.
tabii. <laughs> Şey dedi. Garson, çok takdir edildiniz. İşte bilmem kim bey size bunu yolladı. <laughs> Ne yapmak lazım? İçmek mi lazım? Geri mi ver? İlk defa başımıza böyle bir şey geliyor. Sanki ben de çok tecrübeliymişim gibi işaret ettim. İçelim. <laughs>
Ve şov kesildi. <laughs>
Sonra orkestra girdi, devam ettiydi.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Şöyle alalım sizi, sağ olun. Şöyle efendim, buyurun. Efendim sağlığınızı tehdit eden hastalıklar okumanızı engelledi. Çok sevgili yavrunuzu erken yaşta maalesef kaybettiniz. Gülerken güldürürken hep için için ağladınız. Ama hayatı sevdiniz. İnsanları mutlu etmeyi, herkese yardımcı olmayı adeta yaşam felsefesi edindiniz. Çocuğunuzun sevgisini kuzucuklarınızla paylaştınız. Ahmetler, Ayşeler, tüm kuzucuklar sanki sizin çocuğunuz oldular. Onlara hep okumayı, bilgili olmayı, çalışmayı öğütlediniz. Ama bakın, gerçek sevginin daima karşılığını veren çocuklar, kuzucuklarınız sizi yalnız bırakmadılar. Buyurun bakalım çocuklar. Gelin bakayım. <laughs> Sarılın. Sarılın şöyle. Hadi bakayım. İşte hayatınız. İşte kuzucuklarınız. Daima sağlıklı ve başarılı olun efendim.